Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün tamlamalar videosuyla karşınızdayım. Öncelikle tamlamaları anlatacağız. Tamlamaların kaça ayrıldığını, isim tamlaması, sıfat tamlaması. Önce tamlamayı öğreneceğiz. Bundan sonraki videomuzda ise tamlamaların özellikleriyle ilgili önemli bir video çekeceğiz. Şimdi ikisini aynı anda anlattığımızda hem tamlamayı hem de özelliklerini burada bir kafa karışıklığı oluyor. Onun için önce tamlamaları ana hatlarıyla öğreneceğiz. Diğer videomuzda soruların şöyle biraz zor geldiği soru tiplerini nasıl çözeceğimizi, tamlamaların özelliklerini ele alacağız. Öncelikle tamlamalar isim tamlaması ve sıfat tamlamaları olmak üzere ikiye ayırır. Yani ad tamlamaları kendi içerisinde belirtili ad tamlaması, belirtisiz ad tamlaması, takısız ad tamlaması, zincirleme ad tamlaması şeklinde dörde ayrılır. Sıfat tamlaması ise kendi içerisinde ayrılmıyor. Sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması olacak. O zaman ayrıntılarına bakalım. Ad tamlamalarından başlıyoruz. Öncelikle tamlayan ve tamlanan nedir? Bunun üzerinde duralım arkadaşlar. Çünkü sorunun e, metnin anlatımımızda, daha doğrusu konunun içerisinde tamlayan tamlanan, tamlayan tamlanan çok sık geçeceği için tamlayan nedir, tamlanan nedir? Tamlayan birinci sözcüğümüzdür. Yani bahçenin duvarı sözcük grubunda birincisi tamlayan, İkincisi nedir? Duvarı tamlanan. Birinci sözcüğümüz tamlayan, ikinci sözcüğümüz tamlanan. Kafanız karıştığında hemen bunu sorunun kenarına mutlaka yazmalısınız. Peki tamlayan yani birinci sözcüğümüz hangi ekler alır? In, in, un, ün alır. Bunlar sözcüğün ünlü ya da ünsüz bitme durumuna göre nın, nin, nun, nün şeklinde de olabilir. Peki tamlanan yani ikinci sözcüğümüz ne alır? I, i, u, ü alır. Araya kaynaştırma girebilir. Şimdi bu ana çerçevede tamlayan ve tamlananın ne olduğunu anladıktan sonra, eklerimizin ne olduğunu bildikten sonra alt başlıklarımıza rahatlıkla geçebiliriz. Belirtili ad tamlaması arkadaşlar hem tamlayan yani birinci sözcük hem de tamlanan yani ikinci sözcük ne yapacak? Ek alacak. Hem tamlayan hem tamlanan belirtili.
Peki örneğimize bakalım. Masanın örtüsü kirlenmişti. Buradaki tamlamamız nedir? Masanın örtüsüdür. Peki ekini almış mı arkadaşlar? Almış. Örtüsü yine araya kaynaştırma girmiş. Kitabın sayfası yırtılmıştı. Tamlamamız kitabın sayfası, tamlayan ekini almış mı almış, tamlanan ekini almış mı almış. Araya kaynaştırma girebilir demiştik. Çocuk köpeğin sesini duyunca korktu. Köpeğin sesi tamlama. Her iki sözcüğümüzde isim. Köpeğin sesi şeklinde. Şöyle tamlamayı şuradan kesebiliriz. Kısacası birinci sözcüğümüzde, ikinci sözcüğümüzde ek aldı. Birinci sözcüğümüz yani tamlayan ın, in, un, ün birisini, tamlanan yani ikinci sözcük ise ı, i, u, ü ya da şuradaki bahsettiğimiz ünlülerden birini aldı. Dikkat etmemiz gereken nokta şu: tamlayan kişi zamiri olursa, kişi zamiri neydi? İsimlerin yerini tutan sözcüklerdi. Yani ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi. Tamlayan ve tamlanan ekleri farklılık gösterebilir. İşte öğrenciler tamlamaları biliyorum ama göremiyorum dediğinde, mesela bu tarz bir şey çıktığında karıştırabiliyor. Benim işim. Buradaki biz şimdi birincisine yani tamlayan eklerine ne dedik? In ve bunun türevleri. Peki tamlanan ikincisine ne dedik? I ve bunun türevleri. Baktığımızda benim işim ne yaptı burada? Bir değişiklik söz konusu. Senin işin dediğinde yine devamında burada bir değişiklik söz konusu. Senin, burada bir değişim yok. Senin işin, onun işi, bizim işimiz, sizin işiniz, onların işleri şeklinde şöyle eklerimizi gösterelim. Yani kişi zamiri olduğunda tamlayan, tamlanan, tamlayan ve tamlanan da eklerde farklılık olabilir. Kısacası bunu gördüğünüzde benim işim, senin işin, onun işi, bizim işimiz, sizin işiniz, onların işleri kişi zamiri gelerek oluşturduğu tamlamalarda isim tamlaması grubuna girecektir. Yani ın ne olmuş burada? Şekil değişikliği göstermiş. Belirtisiz ad tamlamasına gelince, belirtisiz ad tamlamasında tamlayan ek almaz, tamlanan ek alır. Tamlayan hangisiydi arkadaşlar? Tamlayan birincisi, tamlanan ikincisi. Yani birinci sözcüğümüz ek almayacak, ikinci sözcüğümüz ek alacak. Akşam güneşi. Birinci sözcüğümüz almış mı? Almamış. İkincisi almış. Çekmecede pil kutusu var mı? Pil kutusu. Gördüğünüz gibi ekini almış, birincisi almamış. Not defterini sana vereceğim. Not defteri değil mi? Gördüğünüz gibi burada ekini almış, birincisi almamış. Kısacası tamlayan ek almadı, tamlanan yani ikinci sözcüğümüz ek aldı.
Takısız ad tamlaması tamlayan da tamlanan da ek almaz. Yani birinci sözcüğümüzde ikinci sözcüğümüzde ek almayacak. Tamlayan tamlananın neyden yapıldığını veya neye benzediğini arkadaşlar. Burası çok önemli çünkü sıfat tamlamalarıyla karıştırmamak için bunu kullanacağız. Tamlanan, tamlayan yani birinci sözcük tamlananın yani ikinci sözcüğün neyden yapıldığını ya da neye benzediğini bize gösterecek. Baktığımızda tahta sandalye. Sandalye neyden yapılmış? Tahtadan yapılmış. Çelik halat. Halat neyden yapılmış? Çelikten yapılmış. Altın tepsi. Tepsi neyden yapılmış? Altından yapılmış. Kumaş önlük. Önlük neyden yapılmış? Kumaştan yapılmış. Yani ne yaptı? Neyden yapıldığını bize gösterdi. Diğerinde ise neye benzediğini. Pamuk eller. Eller pamuğa. Tilki adam. Adam tilkiye. Zeytin göz. Gözler zeytine. Aslan polis. Polis aslana benzetilmiştir. Her ikisinin de ek aldığı, ek almadığı tamlamaydı. Sıfat tamlamalarıyla karıştırmayacağız. Sıfat tamlamaları niteleyecek ya da belirtecek, özellikle neyden yapıldığını ya da neye benzediğini unutmamak önemli. Gelelim zincirleme ad tamlamasına, zincirleme isim tamlamasına. Burada ise en az üç adın bir araya gelmesiyle üç tane isim olmak zorunda arkadaşlar. Ee, oluşan tamlamadır. Tamlayan veya tamlanan ya da her ikisi ad tamlamasından oluşur. Yani birinci sözcük veya ikinci sözcük ya da birinci ve ikinci sözcük, yani her ikisi ad tamlamasından oluşabilir. En az üç isim fazlası olabilir. Okulun temizlik işleri yarın biter. Burada tamlayan, tamlayan, tamlanan yani tamlanan isim tamlamasından oluşmuş değil mi? Temizlik işleri. Adamın memleket sevdası yine tamlayan, tamlanan, tamlanan yine isim tamlamasından oluşmuş. Tahta masa örtüsü burada ise tamlayan yani birinci sözcüğümüz isim tamlamasından oluşmuş. Takısız isim tamlamasından oluşmuş. Diğeri tamlanan. Güz aylarının heyecanı yine tamlayan isim tamlamasından oluşmuş. Tamlanan ise heyecanı. Son örneğimizde ise köy çocuklarının şehir özlemi hem tamlayan hem de tamlanan isim tamlamasından oluşmuş. Bizim için önemli olan burada üç tane adın bir araya gelerek oluşturduğu tamlamaya tamlamadır ve biz buna zincirleme isim tamlaması diyeceğiz. Okulun temizlik işleri, adamın memleket sevdası, tahta masa örtüsü, güz aylarının heyecanı, köy çocuklarının şehir özlemi şeklinde tamlama oluşturmuştur.
Gelelim son tamlamamıza, sıfat tamlaması. Burada sıfat tamlaması aslında çok kolay arkadaşlar. Sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması vardır. Adlaşmış sıfatı kastetmiyorum. Devamındaki isim düştüğünde değil. Normal tamladığında sıfat ne yapar? Zaten adı ya niteler ya da belirtir. Kendi içerisinde zaten niteleme ve belirtme sıfatı olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması vardır. Burada karıştırılacak nokta takısız isim tamlamasıyla karıştırılabilir. Orada ise ayrıntılı olarak söyledik. Neyden yapıldığını, neye benzediğini ifade ediyordu takısız isim tamlaması. Ancak sıfat tamlamasında ya niteleyecek ya da belirtecek. Başarılı insan gördüğünüz gibi ne yaptı? Niteledi. Bu ev belirtti, işaret sıfatı değil mi? Kırmızı gül niteleme sıfatı. Nasıl gül? Kırmızı gül. Birkaç çocuk. Bu nedir? Belgisiz sıfattır. Yani belirtme sıfatıdır. Hangi gün? Bunu soru sıfatı olarak kullanabiliriz. Sonuçta bir tamlama oluşturdu. on tepsi sayı sıfatı. Sayı sıfatı ne yaptı? Belirtme sıfatları grubunda yer alır. Yaşlı kadın. Nasıl kadın? Yaşlı kadın ismi niteledi. Sıcak ekmek. Nasıl ekmek? Sıcak ekmek şeklinde ne yaptı? Niteledi. Şimdi değerli arkadaşlar, burada özellikle başlıklarımızın önemli olduğunu, başlıklara dikkat etmemiz gerektiğini unutmuyoruz. Yani ana başlıkları hatırladığımızda isim tamlamalarını, ad tamlamaları, yani ad tamlamaları, isim tamlamalarını belirtili, belirtisiz, takısız, zincirleme olarak ayırdık. Sıfat tamlamasını ise sadece sıfat tamlaması içerisinde alt başlıklara ayrılmıyor. Bu dersimizde, bu videomuzda tamlamaları tanıttık. Devamındaki videoda ise bu tamlamalarla ilgili özellikleri ele alacağız ve özellikle sorular e, oradan gelecek. Yani nedir? İşte diyor ki birden fazla tamlayan, birden fazla tamlanan, işte tamlayanla tamlanan arasına sözcük girmiştir, sıfat girmiştir, tamlananı düşmüştür vesaire. Bununla ilgili önemli başlıkları ele alacağız. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.